Nevşehir Devlet Hastanesi'nde palyatif bakım servisi yeniden hizmete açıldı. Nevşehir Devlet Hastanesi'nde pandemi nedeniyle bir süre hizmet vermeyen palyatif bakım servisi yeniden hizmet vermeye başladı. Nevşehir Devlet Hastanesi'nden yapılan yazılı açıklamada palyatif bakım, var olan hastalıkları nedeniyle iyileşemeyen veya tedavisi mümkün olmayan bir hastalığa bağlı terminal dönem dediğimiz son döneme giren hastalara destek olmak amacıyla yapılan işlemler bütünüdür. Kanserlerin artması, yapılan tedavilerle yaşam süresinin uzaması ve kronik hastalıkların çoğalmasıyla palyatif bakım servislerine ihtiyaç duyulmakta ve gittikçe önemi artmaktadır. Hastanın acılarını dindirmek, rahatlatmak amacıyla profesyonel bakım desteğinin sunulduğu, artık hastasına yapacak bir şey yok, alın eve götürün denilen vakaların da bakıldığı, ilgilenildiği servislerimizdendir. Burada amaç hastanın yaşamına yıllar katmak değil, kalan yıllarına yaşam katabilmektir. Hastanemiz palyatif bakım servisi 13 yataktan oluşan anestezi doktorları sorumluluğunda birincil olarak takipli tüm doktorlar tarafından hasta yatırılabilen 7 gün 24 saat bakım ve tedavi hizmeti sunan bir servisimizdir denildi.